Benim eşim e, kendi iş yeri var. E, çok severek yapıyor işini. E, ben içten içe ona fesatlanıyordum. E, yani çok e, akşamdan yatarken sabah işe gitsem diye böyle heyecanla yatıyordu. E, çok özeniyordum yani. Keşke benim de böyle bir işim olsa, keşke böyle uğraşım olsa diye. Sonra e, bunu keşfettim. Şimdi ondan çok seviyorum. Uyku diye bir şey olmasın istiyorum. Yemek yemek, uyku hiçbir şey olmasın. Ben hep çalışayım istiyorum. Yani çok heyecanlıyım, çok severek yapıyorum ve aşkım onlar benim yani. Gerçekten aşkım onlar benim. Kahvaltı yapıyoruz. O çok sevdiği işine gidiyor. Ben çok sevdiğim dünyama dönüyorum. Akşam saat birlere kadar, ikilere kadar ben burada çalışıyorum. Çok keyifle, çok keyifle. Yani hayatımda hiç mutlu olmayacağım kadar mutluyum bunlarla. Bahçeli bir evde oturuyoruz. Ee, bahçeye bir kuş evi yapmak istedim. Hani bu pet şişeler var ya, beşlik pet şişeler. Onlarla bir kuş evi yaptım. Sonra baktım bunun içine ben mobilya da yapmam lazım. Koltuk yapayım falan. Sonra bir baktım ben bunların içine girmişim. Minyatürle maketin ben e, bir şeyin küçüğü olduğuna inanıyorum. Ama dioramada e, biraz daha yaratıcılığınızı, biraz daha ruhunuzu, sanatınızı konuşturmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani e, ruhunuzu katmanız gerekiyor ve herkesin ruhu da farklı olduğu için her diorama da birbirinden farklı oluyor. Yaptığım çalışmalarda genelde geri dönüşüm malzemeler kullanıyorum. Hazır malzeme kullanmayı sevmiyorum. Bir şeylerden bir şeyler icat etmeyi seviyorum. Yani ne bileyim, tekerlek yapılacak. Bakıyorum ne var elimde, neyden yapabilirim? Onu değerlendiriyorum ve e, bütün arkadaşlarım artık bir şeyleri çöpe atmadan önce bana gönderiyorlar ya da soruyorlar WhatsApp'tan falan. Bu sana lazım olur mu şeklinde. Burası çatı katıydı benim çalıştığım atölyem. Çatı katı olmadan önce de, atölyem olmadan önce de burada hep baykuşlar yuva yapardı. Ondan baykuşu daha çok seviyorum. Bir de hani çok böyle tatlı baykuş, şeker baykuş falan olmasın istedim. Onun için de bitli baykuş koydum. Çok da sevildi. Bütünleştik bitli baykuşla.
Dere kenarında bir ev istendi. Ee, ben yani onu yaparken o evin olduğu yere gittim sanki. Ee, ya in, inanın e, o dereyi yaptım, yani canlı yaşadım gibi. Yani ve yaptığım şeylerde e, karşı taraftan aldığım geri dönümler de bu şekilde oldu. İnanmıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey? Gerçekten öyle olmuş. Gördüğüm ev gibi olmuş. Açıp öğrenmek için video seyretmiyorum. Ben e, bunu öğrenmek için nasıl yapılmış falan diye bunu araştırmıyorum. Ben e, mesela bir şey yapacağım zaman onu önüne koyuyorum. E, onun elim oraya bakarak elimle o şekli veriyorum. Yani işte bu içten gelen bir şey herhalde, bilmiyorum ki. Yani yetenek dedikleri bu oluyor galiba. Bir eski hastane yapmam istendi. Eski hastane dioraması. Dioramayı yaparken ben e, böyle kanlı manlı bir sahneler falan da yaptım. E, özelden çok yazan oldu. E, korktuk falan diye. Ki ben daha çok abartmayı düşünüyordum ama ben de korktum bir anda. Daha abartmadım yani. E, yeni bir hastane dioraması istendi. Onda da o kadar çok araştırma yaptım ki e, ben dedim e, tıp okumaya karar verdim. E, bayan dedi ki hiç tıp falan okumanıza gerek yok. Siz yeterince zaten olmuşsunuz, doktor olmuşsunuz yani dedi. Biz eşimle genelde Türk filmleri seyretmiyoruz, yabancı filmleri seyrediyoruz ve e, ben filmi seyretmiyorum. Ben filmlerde hep, bir de yabancı filmlerde daha çok var o tuğla binalar falan. Ben bunları nasıl yaparım? Of olamaz, bunu mutlaka yapmalıyım şeklinde hep izliyorum. E, gittiğim yerlerde de öyle. Mesela postaneye gidiyorum. Ben oradan resimler çekiyorum. Bunu nasıl yaparım falan diye. Gittiğim e, yeşillik yerlere, ormana falan. Oralarda da yine ben neler yaparım, bunlardan neler yaparım diye düşünüyorum. Mesela Yukarı Bak filmin evini, evi geldi. Çalışmam istendi. Ee, seyretmemiştim filmi. Oturdum filmi seyrettim. Ağlayarak. Ne kadar duygusal bir filmmiş. Ee, yani çok elimde fotoğraf olmadan, çok fazla bilgim olmadan bir şeye başlayamıyorum. Oturdum filmi seyrettim. Ondan sonra o filmi yaptım. Gerçekten de e, o filmi yaşadım onu yaparken.
Balık burcu yaratıcıdır. Ee, çok evvelden kara kalem resimler yapardım bu arada. Ee, ahşaptan, taşlardan, birçok şeyden malzemeyle değişik şeyler yapardım. Ee, ama onlardaki bulduğum heyecan farklıydı. Bunda tam kendimi buldum. Ee, bir arkadaşım var. Özellikle çocukluk arkadaşım. Hep itelemiştir beni. Sen bir şey yaparsın, bir şey yaparsın diye. Ona teşekkür ediyorum. Evet, ben bir şeyler yapıyorum. Ee, yaratıcılığımı kullanıyorum. Ee, hayal gücümü kullanıyorum. Bunları ben yapmıyorum sanki. Yani e, çok yapamam diye düşünüyorum. Acaba yapabilir miyim? Bunu nasıl yapacağım? Sonra oraya oturunca bunlar kendiliğinden çıkıyor. İçimden bir güç çıkıyor sanki. Onları ben yapmıyorum, o yapıyor sanki. Ve dönüp sonra şaşkınlıkla ben bakıyorum. Yurt dışında bazı takip ettiğim e, diorama sanatçıları da var. E, gerçekten birebir aynısını yapıyorlar. E, onlar gibi olmak isterim. Daha ilerleyecek, daha e, geliştireceğim, daha öğrenecek çok şeyim var. E, öğrenmek istediğim, yapmak istediğim çok şey var. E, daha çok yolun başındayım. Anneme bir hediye istiyorum ama e, bu benim için de çok önemli. Çünkü yirmi sene çocukluğumun geçtiği, doğup büyüdüğüm bir ev var İstanbul'da. Bir köşk. E, harika bir ev gerçekten. E, hazır hissettiğimde ki şu anda yavaş yavaş buna hazır hissediyorum. E, o köşkü yapmak istiyorum. Mükemmel bir şey olacak, mükemmel bir hediye olacak. Hep beraber ağlayacağız yani. Mesela bizim bahçede her meyve vardı. Ee, bahçeden hep gelip başkaları o meyvelerden çalardı. Muhtemelen onlardan da yapabilirim mesela. Erik çalan birisini de oraya yapabilirim. Yani çok kapsamlı bir şey olacak. Ne kadar sürecek bilmiyorum ama bittiğinde orada herkes orayı yaşayacak. Arkadaşlarım e, görüşmeye gitmiyorum. Çünkü ben bunlardan kopamıyorum. E, onun için e, kimseyle görüşmüyorum gibi bir şey. Ve bana kızıyorlar. Ama bunu yapmadıkları için bana kızıyorlar. Aslında böyle bir şeyle uğraşsalar beni anlayacaklar. Ya minyatür, diorama bunlar gerçekten bir aşk yani. Çok keyifli. Şöyle bir de e, ben bunlardan önce antidepresan kullanıyordum. Uzunca bir süre. E, dört beş senedir bunlarla uğraştığımdan beri antidepresan da kullanmıyorum. Öyle de bir şey var.
Bu işi maddi kaygıyla yapmıyorum. E, hatta birçok yaptığım çalışmayı arkadaşlarıma falan, arkadaşlarıma, dostlarıma hediye ettim. E, ben severek yapıyorum. E, eskiden e, bunu bir satış anlamında yapmıyordum. Para kazanma anlamında yapmıyordum. E, sonra e, baktım ki yapıyorum, e, çok oluyor. Bir şekilde bunların elimden çıkması gerekiyor. Sonuçta sergide açmayacağıma göre elimden çıkması gerekiyor. Kendi istediğime çok yönelemiyorum. Yani hep e, bir daha yapmayacağım, şimdi kendim istediğim bir şey yapacağım diyorum. Sonra bir bakıyorum öyle değişik bir e, proje geliyor ki e, hemen başlıyorum. He- heyecanla başlıyorum yani. Bunlar benim gerçekten evlatlarım. Öpüyorum ben onları yani. O kadar çok seviyorum ki onları yani. E, bir tanesini özellikle bir yere bıraktım. Oradan alacaktı sahibi. Ben dönüp dönüp baktım. Dönüp dönüp baktım yani. Onlar benim evlatlarım gibi. Yani gerçekten evlatlarım gibi ama yani. Çok seviyorum hepsini. Hepsini verdikten sonra da keşke onlar şimdi yanımda olsa diyorum yani. Her bayanın mutlaka bir hobisi olmalı. Herkes de bir yapabiliyor muyum acaba diye bunu denemeli. Denemeli, bırakmamalı, devam etmeli, mutlaka yapabilir. Bunu mutlaka herkes yapmalı. Ya bu keyfi mutlaka birisi almalı herkes.